Hemen ağabeyime. Ağabey merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Siz muhtarmışsınız galiba, öyle dediğine.
Ben muhtarım, 25 yıllık muhtarım memlekette.
Hay maşallah, subhanallah.
Evet, buranın en eski muhtarı benim.
Çok güzel. Peki
Şimdi Serkan Bey'in buraya bakıyor işte.
burada çalışıyorsunuz.
Buradayız, evet.
Peki abi. Bugün Ramazan'ın 13. günü. Tak Aşkara'dan kalktık geldik ki dedik hemşerilerimizde Tercanlılar da var bizleri takip eden.
Hoş geldin.
Sürekli bize serzenişte bulunuyorlar. Niye gitmişsen falan filan. Aha geldik.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Evet.
Hoş bulduk, sefa bulduk. Ramazan'da neler yapmamalıyız ağabeyim?
Ramazan'da gıybet dedikodu ne olacak? Oruç tutacaksın, namazını kılacaksın.
Değil mi?
Tabi bir iyilik. Fakire fukaraya bakacaksın.
Evet.
Yani Ramazan'ın güzellikleri bunlar.
Evet.
Bu sene de maşallah güzel.
Havalar serin değil mi ağabey?
İnşallah. Havalar serin, güzel.
Bir sıkıntı yok.
Sağ olsun arkadaşlar da geldi burada. Yani memleketimize de çok faydası oldu fakire fukaraya.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun onlardan da.
Palarfas zaten bir tanedir. Memleketimizdedir.
Evet.
Aşkale'de de öyle.
Sağ olsun yani memleketimize gerçekten çok büyük hizmet ettiler.
Evet. Ekmek kaç lira abi burada?
Ekmek bizde yumurtalı şu anda 15 lira. Normal pide 12 lira.
Aşkale'deki gibi değil mi?
Gramını yok
Aşkale'de 10 lira, yumurtalı 15 lira. Buranın gram fazla.
Yumurtalı?
Normalde burada 20 lira.
He, gram, gram fazlalığında.
Yumurtalı sade 18 lira. Biz indirim yaptık 12 lira sade, yumurtalı 15 lira.
He he. İyi, Allah razı olsun, iyi ettiniz. Peki ağabey, Tercan'ın neyi meşhur? O ki 25 senelik muhtarsan.
Evet.
Tercan.
Vallahi Tercan'ımızın neyi meşhur?
Yemeği olabilir.
Tercan'ımızın yemeklerimiz. Zaten bizim buranın kültürü ekser Erzurum kültürüdür. Yani bizim Erzincan'la pek şeyimiz olmaz. Zaten Tercan Erzurum'dan ayrılmadır.
Evet.
Yani kültürümüz aynı Erzurum'dur. Yemedir işte.
Ney mesela? Yemeklerde neyimiz var?
Ya yemekte de Erzurum şimdi Ramazan işte nedir?
Ramazan'da olmazsa olmazlarımız. Mesela soframızda
Kesme çorbası. Kesme çorbası olmasa Ramazan burada oruç olmaz.
kesme çorba. Olmaz. Başka?
Yani başta ben yani evde olmazsa olmaz.
<laughs>
<laughs> Mümkün değil.
Evet.
Sarmamız dolmamız işte.
Evet. Peki abi hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Vallahi işte Ramazan tüm İslam alemine hayırlı uğurlu olsun. Tercanımıza da milletimize de sağlık içinde, huzur içinde. Önümüzde de seçim var. İnşallah seçim de huzurlu bir şekilde gider.
İnşallah.
Allah kime ne kısmet ederse inşallah o olur.
Amin inşallah. Adaysınız.
Adayım yine.
Ya 30'u tamamlayacağım mı yoksa?
İnşallah öyle görünür. İnşallah tamamlayacağız.
Peki Allah kolaylık versin.
Amin cümlemize.
O zaman kazanırsan ağabey bir kuzu muzu mu keseceksin?
İnşallah buyurun beklerim yani.
Tamam, Serkan sözünü aldık.
Balı da meşhur.
Bali da o arıcılık varsa Lokman abiyi kesin bilirsin.
He, arıcılık da var bende. Arıcılık da var. He.
Benim de çok sevdiğim bir ağabey, belediye başkanımız.
He tabii ben başkan. Evet. Evet, belediye başkanımız evet.
Onun da balı meşhurdur.
Evet.
O zaman hem bal hem kuzu mu?
Ekmek doyuyor işte.
Evet.
Ha, tamam
O ara gider abi.
İnşallah.
o zaman sözünü aldık.
Ya inşallah her zaman beklerim.
31 Mart 32 Mart'ta buradayız.
32 Mart olmaz ama biz dilersiniz yani fark etmez.
<laughs> Eyvallah. Allah'a emanetsiniz.
Siz de hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Şöyle yine insanlarımızla sohbet edelim. Bakalım kimler neler yapıyor. İpragaz, tüpgaz. Selamünaleyküm.
Ağabey ben Aşkale'den geliyorum.
Hoş geldin.
Canlı yayındayız. Şu anda tüm dünya sizleri izliyor diyebiliriz. Ramazan'ın 13. günü.
Evet.
Ramazan'da neler yapmalıyız?
Valla Ramazan'da şimdi ben <laughs> o şimdi canlı yayın yapıyorum. Ben oruç tutmadığım için şimdi Ramazan öyle.
Sıkıntı yok abi.
Ramazan nedir? Sevgi ayıdır değil mi?
Evet.
Barış ayıdır.
Doğrudur. Ne güzel.
Fakir fukara yardım etme ayıdır.
Evet.
Peki şimdi onları yapıyor muyuz? Yapmıyoruz değil mi?
Yani yapan da var, yapmayan da var.
Ya çok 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 nadir.
Abi. <laughs> Çok nadir.
Bunlar gel demiş ya, aç yatan varsa o bizde değildir demiş. Şimdi milletin birçok acıdır ve hepsi de şey olur, zengin olanlara da çok da yardım etmiyorlar.
Evet.
Onlar da varlıklı aileler yapıyorlar.
Değil mi? Değil mi?
Fakire değil.
Keşke zenginlerimiz yardımlarını yapabilseler, değil mi?
Kardeşim sevginin, barışın, huzurun olduğu bir ay olsun.
Evet.
Her zaman insanlar böyle yaşasın.
İnşallah. İnşallah.
A sınıfına, B sınıfına, B partisine, A partisine insanlar bölünmesin.
Evet.
Kardeşçe güzel bir yaşayalım. Türkiye çok güzel bir ülkedir. Memleketimiz güzel ve değerini bilelim.
Amin. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Peki Tercanlı hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Valla Tercan'ın hemşehrilerimize de biz Tercan'ı seviyoruz. Tercan çok güzel bir ilçedir.
Evet.
Birlik beraberliğimizi Allah bozmasın diyorum.
Amin inşallah.
Ramazan bayramları da mübarek olsun.
Amin.
Herkese selam olsun.
Bayrama da gelsinler memlekete, değil mi?
Elbette ki canım. Ama gelme gücü var mı?
Evet.
Bir de onu sormak lazım. Bir de o var yani.
Yani imkanı olanlar diye abi ya.
Evet ki. <laughs> Sağ olasın.
<laughs> Allah'a emanetsiniz. Kolaylıklar diliyorum. Merhaba.
Ya bak Sebahattin'e de bir şey yapan kaçtı.
<laughs>
<laughs> Diyor ki.
Tamam. Buraya gelecek miyiz yine? Efendim şimdi Ünsal Fırını'na gideceğiz. Ağabeylerim merhaba.
Merhaba usta.
Aşkale'den geldik. Canlı yayındayız. Bugün Ramazan'ın 13. günü.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Vallahi acıktı, ne söylüyor?
<laughs> Acıktın mı?
Aç susuz dolaydık, aynen öyle.
Açlık mı var, susuzluk mu var?
Hiçbiri yok Allah'a şükür ya, şaka bir yana.
Değil mi?
Aynen öyle, evet.
Havalar serin, güzel.
Aynen öyle.
Pek o zaten çok çok hırslı geçti yanımızda.
Görüşürüz arkadaş, gidiyor. Allah'a emanet.
<laughs> Allah'a emanet. Kolaylıklar diliyorum. Efendim gelmişken Ünsalların diğer fırınına bir uğrayalım. İnşallah orada da bakalım kimler var, kimler yok. Sonrasında tekrar Tercan'a geleceğiz. Böyle bir gezdir beni de Tercan'ı da bir görek yani, ne var ki? Efendim Tercan'dayız kıymetli dostlar. İnsanlar ben Aşkale'den şikayet ediyordum ama Aşkale'nin canını yiyeyim. Tabii burada böyle bir şey olmadığından dolayı onlara da hak vermemek olmaz. Şöyle kameradan herkes kaçıyor. Kimse konuşmak istemiyor. Artık nedenini bilemem. Bizim yaptığımız program sadece insanlarımıza özel, işte Ramazan'a özel bir program gerçekleştiriyoruz. Ramazan'da da insanlarımızın duygu ve düşüncelerini öğrenmeye çalışıyoruz. Onun haricinde siyaset falan yapmıyoruz. Onlar acaba siyaset mi sandılar bizi? Aşkale'den gelip de burada siyaset yapmak olmaz zaten, abes olur.
Değil mi Serkan Bey?
Aynen öyle abi.
Şimdi fırına gidiyoruz.
Evet.
Değil mi? Peki Serkan'ım, burada da fırın açtınız. Allah razı olsun. Aşkale'de de yine aynı şekilde bu fırın hizmetlerini yapıyorsunuz. İnsanların size karşı bakış açısı nasıl? Bir Aşkaleli olmuş gelmiş Aşkale'ye.
Vallahi şu anda burada bir tutku var. Bizi tutuyorlar. Allah razı olsun.
Evet.
Her konuda yardımcı da oluyorlar. Destek de veriyorlar.
Evet.
Yeter ki yani bizi burada mağdur edip gitmeyin, bırakıp gitmeyin yani.
Aynen.
Burada iki tane fırıncıya kalmışlar. Bunlar da tuttukları gibi sattıkları için abi sıkıntı yaşıyorlar.
Aha. Yani
Yani biz buradan memnunuz. Onlar da bizden memnun.
Allah razı olsun, evet. Ya bu bir hizmet yani, her şey para para demek.
Yani biz para kazanma konusunda değiliz. Biz hizmet ediyoruz.
Evet.
Şu anda da öbür fırına geçiyoruz abicim.
Evet, şimdi fırına doğru geçiyoruz. Efendim karşıdaki Köroğlu Dağları. Bir rivayete göre Köroğlu'nun atının izleri varmış bu dağdan demelerine göre, tabi bilmiyoruz. Bu dağdan, bu taştan bu taşa Köroğlu'nun atı atlamış. Nasıl bir attı ben de anlamıyorum ama tabii ki rivayet bu. Nasıl becermiş oradan oraya atlamayı, böyle uzak tutak izleyin. Efendim Tercan'dayız. Canlı yayınımızı paylaşmayı sakın unutmayın. Sizlerden ricamız bol bol paylaşım yapmanız. Tabii bunun yanı sıra bazı şeyler var. Onları da dile getirelim hazır fırına giderken. Fitre ve zekatlarınız başta olmak üzere. Ramazan yardımlaşma ayı kıymetli dostlar. Ramazan'da bol bol yardım yapalım. İhtiyaç sahiplerine yardımlarımızı ulaştıralım bir an önce. Çünkü yani söylüyoruz ihtiyaç sahibi derken onların da ihtiyaçları var kendilerince. Bir an önce ihtiyaçlarını giderirler. Evine, çoluk çocuğuna bir şeyler alırlar falan. Onun için de fitre ve zekatlarınızı bir an önce verin. Yani durumu iyi olan hemşerilerimiz için diyorum. Sadakalarınızı da vermeyi sakın unutmayın. Şimdi Pala Rıfat'ın Ünsal kardeşlerin diğer fırın, Tercan'daki fırınına doğru gidiyoruz. Sonrasında yine ilçe merkezine gelip eğer vaktimiz olursa orada da insanlar var. İnsanlarla sohbetlerimizi gerçekleştireceğiz. Şöyle, burası şimdi neresi oluyor? Tercan'ın hangi mahallesi oluyor?
Efendim abi, bölge okulu. Bölge okulu mahallesi.
Bölge okulu. Üniversite mi bölge okulu dedin?
Evet, KYK yurdunun hemen yanında zaten. Lise var burada. Yurtlar var.
Evet. Burada meşhur Karasu.
Buranın kara suyu bizden çok akır değil sen. Değil mi Serkan?
Aynen abi.
Bizden çok akır. Efendim Tercan'dan yayınımızda sizlerle birlikteyiz. Sizlerden ricamız yayınımızı paylaşınız. Hem seyahat ediyoruz hem insanlarımızla Ramazan özel programına davet ediyoruz. Sohbet etmek isteyenleri. Az önce de dediğim gibi yani tepkiler oluyor mu? Oluyor. Çünkü hiç böyle bir şey olmamış şimdiye kadar Tercan'da sanırım, değil mi Serkan?
Aynen abi, bu da öyle bir şey gördükleri yok.
Aşkale'de yine Aşkale'nin canlıyım. Aşkale'de insanlarımız biraz yadırgasalar da bu denli değil. Buraya da ara sıra gelmek lazım. Bu da bizim